Ne yalan söyleyeyim. Açıkçası Resident Evil 4'ü hiç bitirmedim. Çünkü oyunun PC portu hatırladığım kadarıyla bok gibiydi ve oynanmaya hiç elverişli değildi. Kolla oynamaya çalışınca da işkence gibi geliyordu. O yüzden dördüncü oyunu hep merak etsem de asla ciddi bir ilerleme kat edemedim oyunda. Yaklaşık bir iki hafta sonra remake tam sürümüyle yayınlanacak. Yayınlandığında belki o zaman daha detaylı bir inceleme yaparım, bilmiyorum. Ama bugün oyunun Steam'den yayınlanan yaklaşık 20-30 dakikada biten demosunu inceleyeceğiz. Bakalım bizi nasıl bir oyun bekliyor. Öncelikle Resident Evil 4 Remake oyununun orijinalinden çok da farklı değil. Orijinal oyunda başladığımız yerle bu oyunda başladığımız yerler biraz farklı sadece. Oyun tıpkı orijinal oyunun başında olduğu gibi o hayırsız köyde geçiyor tabii ki de. Resident Evil 2 ve 3'ün remake'ini oynamış kişiler zaten çoğu yönüyle o remake'ler gibi olduğunu fark edecektir oyunun. Eşya toplama sistemi, mermi toplama sistemi, envanter kısmı falan diğer remake'lerde olduğu gibi. Ama bence bu oyunda diğer remake'lerde yapmadıkları bir şey yapıp düşmanları birazcık daha nerfleseler iyi olur. Çünkü düşmanlar harbi zorluyor be. Hani merminiz bittiğinde size saldıracak olurlarsa kaçıp kaçıp durmaktan ve mermi aramaktan başka bir yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Bıçak kullanma var diyecekler için söyleyeyim. Evet, 4-5 düşmanı öldürdükten sonra kırılıyor bıçak. Nasıl tamir ediliyordu hatırlamıyorum ama demosunda bıçağı tamir edebilecek kadar ilerleyemiyoruz. Sadece 4. oyunun başındaki o kilise çanının çalmasıyla son bulan zor çatışma anları mevcut oyunda. Ve nasıl desem, orijinal oyunda olduğu kadar çaresizlik hissi yok bu sefer. Orijinalinde düşmanlar daha çok zorluyordu bence. Yani tabi bunda da zorluyor da ne bileyim bunda en azından kaçmak falan daha kolay. Orijinal oyunda düşmana vurmaya çalışırsanız karakteriniz yürüyemiyordu. Yani sabit olduğunuz yerde kalarak ateş etmeniz gerek. Bu can sıkıcı durum sonraki oyunlarda kaldırıldı tabii ki de. Onun dışında Resident Evil 4 Remake hakkında pek bahsedilecek bir şey olduğunu söyleyemem. Atmosfer olarak bu sefer çok daha ilgi çekici bir köy atmosferiyle karşı karşıyayız. Resident Evil 4'ten en önemli beklentilerimden birisi daha gerici atmosfer ve daha güzel bir hikaye anlatımı olacak. Ki zaten demodan az çok anlaşıldığı üzere hikaye ve sinematik kalitesi bir hayli geliştirilecek gibi duruyor. Umarım oyun çıktığında da böyle memnun kalabiliriz.